Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars'ta günün adaylarında puan verme yapacağız. Önce böyle kulübümüz var. İsteyen gelsin. otuz yedi bin dokuz yüz elli iki kupa. Böyle eskiden tabi çok kişi ayrıldı katıldı falan ama eskiden daha çok kupaydı. Ve önce dükkanda ücretsiz kutu var, onu açayım ben. Hiçbir şey çıkmadı tabi. Piper almıyorum çünkü kostümler bir işe yaramıyor. Şimdi önce karakterleri göstereyim. altı yüz kupalı Bomb var. beş yüz üstü Edgar, Jacko, El Primo, sekiz bit Colt falan var. Hep bu diğerleri var bunlar. En az kupa Piper. Ücretsiz kutudan çıktı. Böyle şey var. Squeak'i deneyeceğim. Böyle. Bin bin vuruyor. Çok fena ay-, ayrılıyor ve üç bin hasar veriyor. Çok güzel Squeak. Evet. Günün adaylarına şöyle bu arada gidiyorum. Çünkü altı yüz çok zor olduğu için pek oynayamıyorum. Günün adaylarında oynayacağım işte. Ha yine mi böyle harita ya? Hadi bak, eyvah eyvah eyvah. Çift hesaplaşmada mı bu? Aa, bu harita hiç güzel değil. on üzerinden iki vereceğim. Kıralım kıralım kutuları. Edgar, Edgar, Edgar. Bak, kimsenin ismi gözükmüyor yine. Bazen böyle oluyor. Güzel bir şey aslında. Eskiden hep varmış da bilmiyorum ben. Çünkü ben bu oyunu tam Kasım'ın birinde başladım. Evet, mesajlarda öyle. Üçüncü olduk neyse. on üzerinden altı veriyorum. Ama yine de güzeldi. Evet. Şimdi ışınlandım bu arada öyle. Bekleseydim ben falan. Arkadaşlar sıra dört oldu. on üzerinden bir veriyorum. Harita zaten çok zor oynuyor. Her yer su. İlla zıplama falan gerek yani. Kötü. Hı, bir dakika çok oldu. Şöyle gidelim.
Üçüncü oldu. Geliyor. Ama güzel bir harita da çok zor. Yani sürekli zıplamam gerekecek. on üzerinden beş. Böyle. Sen Dynamite onları alsan ben gidiyorum hemen. Yok, buradalar. Aa, isimler gelmiş bu haritada. Bak Edgar sıkıntı var. Böyle. Maçlarda Edgar diyor. İki elmas aksesuar var. Bak bende de var. Yandık. on üzerinden dört. Bugün niyeyse çok güzel haritalar çıkmıyor. Günün kazananı böyle bir harita yapmış. Güzel aslında. Yine ilk maçta bir ikinci olduk. On üzerinden ama çok hızlı bitiyor. O yüzden on üzerinden on üzerinden yedi güzel. Şimdi hileli Brawl Stars nasıl indirilir onu göstereceğim. Önce YouTube'a girin. Yok ya. Ben burada beğendiğim videolarda var. Nulls Brawl yeni güncelleme Türkiye'de ilk yazıyorsunuz. Böyle bir video çıkıyor. Sonra başlığa bir kere basın. Burada link var. Bu linke basın. Basın. Google'u seçin. Chrome'u. Dosyayı indirmek istiyor musunuz diyecek size ama bende yüklü. İndire basıyorsunuz. Birazcık zaman geçiyor. Sonra indirildi diyor. Aça basıyorsunuz. Bir şeyler yükleniyor. Sonra yükleye basıp yüklüyorsunuz ve oynuyorsunuz. Hatta göstereyim. Ama Play Store'a yazınca çıkmaz. Sadece gösterdiğim yerden çıkabilir. Bir maç kazanınca artı yüz on, kaybedince eksi seksen beş yiyorsunuz. Çift hesaplaşmada onuncu olunca ya da tek eksi yüz otuz bile yiyebiliyorsunuz. yüz altmış beş kupada alabiliyorsunuz. Ben de böyle on üç karakter var bu arada. Buradan Brawl Pass'i boşuna almayın. Burada gördüğünüz kutular falan hiçbiri olmuyor. Giriş yapılamadı, tekrar dene diyor. Ama buradaki de on ve yüz tane savaş kutusunu açabiliyorsunuz. Görevler bitti falan diyor. Dükkana gelip bu iki savaş kutusunu açıp da tekrar deneye basar, tekrar deneye basarsanız tüm karakterleriniz ve yıldız güçleriyle aksesuarlar olur. Hesabınız max olur ama Ben yapmıyordum öyle. Sadece kutulardan çıkmasını istedim. Bir de dükkandaki bu iki kutu oluyor sadece bir şey veren. Kostüm yok. Destek verilerini değiştiremiyorsunuz. Bana böyle on üç karakter çıktı. İlk Bibi çıktı falan. Kupam beş yüz yetmiş. Bunda da kulübümüz var. Hatta adı da Metaha. beş bin dört yüz elli kupa. Ve bu oyunda sürekli büyük oyun, knockout, hesaplaşma, elmas kapmaca, savaş topu, soygun, ödül avı, kuşatma ve sıcak bölge oluyor. Günün adayları, kazananı falan yok. Ve şey, bazen soygunda map bir, map iki falan yazarsa bunlar şey oluyor. Kalkanlı biri oluyor, o kasa olmuş oluyor. Ve bu oyundaki büyük oyun maçında da kupa kazanabiliyorsunuz, özel etkinlik olsa da. Ve bir, bir iki maç falan oynayalım şöyle. Bu oyunda tüm karakterlerinizde bedava kostümleri oluyor. Full kostümleri oluyor. Bin kupayı geçtiğiniz zaman da şey olabiliyor. Harita oluşturucu da harita yapabiliyorsunuz. Hatta biz yaptık. Kendi harita falan yaptık. Arkadaşlarla falan. Peki böyle ama bayağı zorluyor ya. Eksi yedi. Yok. Sıfır kupa olduğu için hiçbir şey. Hiç arkadaşım yok bu oyunda. Normal Brawl Stars'ta yüzden fazla. Bu arada elmas bunlar. Harcadığınız zaman mesela bir mega açıyorum ya. Aha bir şey çıkıyor. Ne çıktı? Ne çıktı? Yıldız gücü. Tamam. Artık bize karakter vermez zaten. Yani vermediği için vermez. Şuradan hatta altın harcayarak göstereyim. Gördüğünüz gibi doksan dokuz binlere düştü elmas. Mesela bir maç giriyorum böyle. Gel, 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 gel. Hadi. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam ya. Neyse. Şöyle çıkıyorum. Gördüğünüz gibi yine fulleniyor. Supercell I D yok normalde. Gelen kutusunda bir şey oluyor mu? Yok. Kişisel de boş. O da boş. Supercell I D'ye bağlama olsaydı keşke. Barley'e çıkmadı daha. Supercell I D yok bu oyunda. Kolumu da değiştiremiyoruz. İşte böyle.
Aynı normal Brawl Stars, sadece hilesi. Ben bunda cin yaptım. Diğerlerinde hepsi. Evet. Bu kuzenimin. Bu benim diğeri. Bu da benim eski yani. Onu sildiğim, geri alamıyorum. Öyle kulübümüze gelebilirsiniz. Hatta gelin bir mega açalım. Tüh. Neyse. Benim elmas mı küçülmüş öyle yazısı? Tamam tamam düzeldi. Şuradan ödüller. Şuradan kutu. Şuradan on. Şunların hepsini açalım büyüklerin. Aha ne çıktı? Yıldız gücü. Şaşırmadım. Bir aksesuar daha. Aa, yedi seviye olmuş mu ya? Ve arkadaşlar bu oyunda savaş kutularında iki yazınca da karakter çıkabiliyor. Bir de tüm karakterlerinizi max yapmayın bence. Kutulardan sadece altın gelecek. Aksesuarı açıldı. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Yeni bir bölüm görüşürüz. Bir sürü karakter var. Squeak de var bu oyunda. Bak, tüm kostümleri var. Oyun yeni karakterler de gösteriyor. Mesela şöyle şöyle çıkayım. Mesela Surge. Ve yanlarında bedava kostüm var. Hiç biz almadık. Daha gelmeyen kostümler de var. Bay bay.